Herhangi bir açının ölçüsünü iki eş açıya bölen ışınlara açıortay demiştik. AOB açısını iki eş parçaya bölen OC ışını AOB açısının açıortayıdır. Ve açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan açıortayın kollarına çizilen yükseklikler birbirine eşit olacaktır. Yani AC uzunluğu CB uzunluğuna eşittir. Hatta bu yüksekliklerin açıortayın kolları üzerinde ayırdığı parçalar da birbirine eşittir. COB üçgeni ile COA üçgeni aynı zamanda eş üçgenler olduğundan ACO açısıyla BCO açısı da yine birbirine eşittir. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yüksekliklerin eşitliğinden BD 3 santimse DF'nin de 3 santim olduğunu söyleriz. ADC üçgeninin tabanı 16, yüksekliği de 3 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2 ADC üçgeninin alanını verecektir. Ve üçgenimizin alanı 24 santimetre karedir. İç açıortay bağıntısını görelim. ABC bir üçgen, AN açıortay olmak üzere açıortayın kolları olan kenar uzunlukları, burası C, burası da B olsun. Açıortayın sol kolu AB kenarı, sağ kolu da AC kenarıdır. Açıortayın taban üzerinde ayırdığı uzunluklara M ve N dersek, bunlara da yollar diyelim. Burası sol yol, burası da sağ yol olmak üzere açıortay bağıntısını şu şekilde ifade edebiliriz. Kollar oranı eşittir yollar oranı. Yani sol kolun sağ kola oranı eşittir sol yolun sağ yola oranıdır. Hatta şöyle de diyebiliriz. Sağ kolun sol kola oranı sağ yolun sol yola oranıdır. Başka bir ifadeyle iç açıortay bağıntısını yazalım. Bunu da şöyle ifade ediyoruz. Ne kadar kol, o kadar yol. Bu ne demek? Sol kola sol yol, sağ kola sağ yol. Hatta şöyle de ifade edebilirim. Sağ kola sağ yol eşittir sol kola sol yol. Bu şekilde iç açıortay bağıntısını kolaylıkla ifade edebiliyoruz. Aynı zamanda iç açıortay uzunluğuna NA dersem, iç açıortay uzunluğunu bulmak için kök içinde kollar çarpımı, yani B çarpı C eksi yollar çarpımı ifadesi bize iç açıortay uzunluğunu veriyor. ABC bir üçgen, AN açıortay olarak verilmiş. BC uzunluğu 12 santim.
Kollar oranına bakıyoruz. 5'e 10 yani 1'e 2 oranı var. O halde yollar oranında da 1'e 2 oranı olması için BN uzunluğuna A dersem NC uzunluğu 2A olacaktır. 3A 12 olduğuna göre A 4 ve 2A yani X 8 santim olarak bulunur. Bu sefer yollar oranını biliyoruz. 2'ye 3 oranı olduğuna göre bu aynı zamanda kollar oranı olacaktır. Yani AB'ye 2A dersem BC uzunluğu 3A'dır. Pisagor yardımıyla 3A'nın karesi 2A'nın karesi artı 5'in karesi olduğuna göre buradan 9A kare eksi 4A kare 5A kare eşittir 25'ten A'yı karekök 5 olarak buluyoruz. X uzunluğu 3A olduğuna göre ne olacaktır? 3 kök 5 olacaktır. Kollar oranı 4'e 6 yani 2'ye 3 olduğuna göre BD'ye 2A dersem DC uzunluğu 3A'dır. Açıortay uzunluğundan 3 kök 2 nedir? Kök içinde kollar çarpımı 4 çarpı 6 eksi yollar çarpımı 2A çarpı 3A'dır. Her iki tarafın karesini alırsam 18 eşittir 24 eksi 6A kare olur. Buradan 6A kare eşittir 6'dan A kare 1 ve A 1 santim olacaktır. BC uzunluğu 5A olduğundan cevap 5 santimdir. İç açıortay bağıntısında kollar oranı eşittir yollar oranı demiştim. Ne kadar kol o kadar yoldu. Aynı şeyi biz dış açıortay bağıntısında da kullanabiliyoruz. Yeter ki kolları ve yolları tespit edelim. Açıortay sağa doğru yatık olduğundan AB kenarına bu sefer uzun kol, AC kenarına da kısa kol diyoruz. Ve açıortayın tabanın uzantısını kestiği nokta bizim hareket noktamız oluyor. Ve biz kollara doğru harekete başlıyoruz. Kısa kola olan mesafeye kısa yol diyoruz. Uzun kola olan mesafeye de uzun yol diyoruz. Ve kollar oranı uzun kolun kısa kola oranı uzun yolun kısa yola oranına eşit oluyor. Uzun kolun uzun yola oranı kısa kolun kısa yola oranıdır. Dış açıortay uzunluğuna NA üssü dersek, burada sadece ufak bir değişiklik var iç açıortay teoreminden farklı olarak. Yollar çarpımının kollar çarpımına farkını alıyoruz. Yani BD çarpı CD eksi BC'nin karekökü bize dış açıortay uzunluğunu veriyor.
AC bölü AB oranı 3 bölü 4 olduğuna göre AC uzunluğuna 3A dersek AB uzunluğu 4A'dır. Yani kısa kol 3A, uzun kol 4A olduğuna göre açıortayın tabanın uzantısı kestiği nokta hareket noktamızdı. Kısa kola olan uzaklık kısa yol, uzun kola olan uzaklık uzun yoldu. Madem uzun kolun kısa kola olan oranı 4'ün 3'e oranı, dolayısıyla uzun yola 4x dersem kısa yol 3x ve BC uzunluğu x santim olarak bulunur. ABC'nin alanı 4 santimetre kare olarak verilmiş. A ortak tepe noktası olduğundan x'e 4 santimetre kare karşılık geliyorsa 3x'e 12 santimetre kare karşılık gelecektir. Yani ACD üçgenin alanı 12 santimetre karedir. ACB üçgeninin 6, 8, 10 üçgeni olduğunu görüyorum. AD aynı zamanda dış açıortay. Kollara olan uzaklıklara bakalım. Uzun kolun kısa kola olan oranı 8'e 6, yani 4'e 3 oranı var. O zaman ben uzun yola 4M dersem kısa yol 3M. Dolayısıyla CB uzunluğu M olacaktır. M 10 ise 3M nedir? 30 santimetredir. Uzun kolun kısa kola oranı 4 bölü 3 olduğu için uzun yola 4A dersem kısa yol nedir? 3A'dır. O halde BC uzunluğu A olacaktır. A 4 ise DB 12'dir. Dış açıortay uzunluğu için ne söylemiştik? Kök içinde yollar çarpımı. Yani burada kısa yol 12, uzun yolda ne olacaktır? 16 eksi kollar çarpımı 3 çarpı 4 olduğuna göre buradan açıortay uzunluğu 6 kök 5 santim olarak elde edilmiş olur. İç açıortay ile dış açıortay arasındaki açıya bakalım. 2A artı 2B 180 olduğuna göre, yani iki parantezinde A artı B 180 derece ise A artı B kaç derece olacaktır? 90 derece. Bu da bize iç açıortayla dış açıortay arasındaki açının 90 derece olduğunu gösterir. İç açıortayla dış açıortay arasındaki açının 90 derece olduğunu biliyoruz. Bir dik üçgende dik kenar diğer dik kenarın iki katıysa küçük olanın kök 5 katı bize hipotenüs uzunluğunu verecektir. Buradan da x'in 2 kök 5 santim olduğu bulunur. Bir üçgende iç açıortayların kesim noktasının iç teğet çemberinin merkezi olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla P noktasının kenarlara olan uzaklığı iç teğet çemberinin yarıçapı olduğundan birbirine eşittir. Dolayısıyla APB, APC ve PBC üçgenlerinin yükseklikleri eşit olduğundan alanları oranı tabanları oranıdır. Dolayısıyla buradaki orantıyı yazabilirim.
Kollar oranı yollar oranı olduğuna göre BN'nin NC oranı yine 15'in 8'e oranı olacaktır. A ortak tepe noktası olduğundan alanlar oranı tabanlar oranıdır. Dolayısıyla ABN'nin alanına 15S dersem ANC'nin alanı 8S olur. ABC 23S 46 cm² olarak verildiği için S 2 cm karedir. ANC üçgeninin alanı 8S olduğuna göre 16 cm² bulunur. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yüksekliklerin eşitliğinden DK uzunluğu 4 santimetredir. ADC üçgeninin tabanı 9, yüksekliği de 4 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2'den 18 santimetre kare bulunur. Yollar oranı verilmiş 1'e 2. Dolayısıyla bu kollar oranına eşit olacaktır. AB'ye A dersem BC 2A'dır. Bir dik üçgende dik kenar hipotenüsün yarısıysa bu üçgen 30-60-90 üçgeni olmak zorundadır. Dolayısıyla AC uzunluğu 9 olduğuna göre AB 3 kök 3 ve X 6 kök 3 santimetredir. BE iç açıortay olduğuna göre ne kadar kol o kadar yoldu bakın. Dolayısıyla 6'nın 3'e oranı 2'ye 1 oranı BC'nin EC'ye oranına eşit olacaktır. Dolayısıyla EC 4 olduğuna göre BC uzunluğu 8 santimetredir. Yani 4'e 8 karşılık geliyor. 3'e 6 karşılık geliyor. Aynı zamanda AD de iç açıortay olduğundan burada da kollar oranı 6'ya 7 olduğu için BD'ye 6A dersem DC 7A'dır. 13A eşittir 8'den A 8 bölü 13, 7A 56 bölü 13 olarak bulunur. Bu soruda da hem iç açıortayı hem de dış açıortayı birlikte kullanalım. Burası C, burası da B kenarı olmak üzere önce iç açıortay teoreminden kollar oranı C'nin B'ye oranı nedir? 3'ün 2'ye oranıdır iç açıortay teoreminden. Dış açıortay teoremine göre düşünürsek uzunluğu C olan kenar uzun kol, B olan kenar kısa kol olduğundan uzun kolun kısa kola olan oranı, uzun yol burada ne oluyor? 5 artı x, kısa yolda x, uzun yolun kısa yola olan oranıdır. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 3x eşittir 10 artı 2x'ten x 10 santimetredir.
Yollar oranının kollar oranına eşitliğinden AB'ye 3K dersem AC uzunluğu 5K olacaktır. ABC dik üçgen olduğundan 3, 4, 5 üçgenidir. Yani BC uzunluğu 4K. 4K 8 olduğuna göre K 2, yani AB uzunluğu 6 santimdir. ABD dik üçgeninde eğer bir dik kenar diğer dik kenarın iki katıysa küçük olanın kök 5 katı bize hipotenüs uzunluğunu verir. Yani cevap 3 kök 5'tir. ABD dik üçgeninin 3, 4, 5 üçgeni olduğunu biliyoruz. Hareket noktamızdan kollara doğru hareket ediyorum. Kısa yol 4M dersem uzun yol 5M olması için M'nin 3, 4M'nin 12 olması gerektiğinden dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı ve ADC üçgenin alanı 24 cm kare olarak bulunur. O ABC üçgenin iç teğet çemberinin merkezi ise açıortayların kesim noktası demektir. Dolayısıyla O'dan kenarlara çizdiğim yüksekliklerin eşitliğinden alanlar oranı tabanlar oranıdır. Dolayısıyla buraya 6S dersem 7S ve 8S olacaktır. AOC'nin alanı 7S'in ABC'nin alanına oranı soruluyor. 21S'e oranı nedir? 1 bölü 3'tür.